Evet Kardelen Dönmez, İstanbul'da Gazze için kritik zirve toplantısı yapılacak. Toplantıya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ev sahipliği yapacak. Türkiye öncülüğünde düzenlenecek zirvede Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Katar, Pakistan, Suudi Arabistan ve Ürdün Dışişleri Bakanları bir araya gelecek. Gazze'deki insani tablo, ateşkesin geleceği ve bölgesel dayanışma ele alınacak. Bakan Fidan'ın soykırımcı İsrail'in ateşkesi sona erdirmek için bahaneler öne sürdüğüne dikkat çekmesi de bekleniyor. Yine İsrail'in provokatif eylemlerine karşı uluslararası toplumun kararlı duruş sergilemesi gerektiği vurgulanacak. Yine aynı şekilde kalıcı barış için Müslüman ülkelerin eşgüdüm içerisinde hareket etmesine yönelik adımlar da masada olacak. Bir diğer önemli başlık ise Gazze'ye gönderilen insani yardım miktarı, yardımın kesintisiz biçimde Gazze'ye ulaştırılmasının insani ve hukuki zorunluluk olduğunda altı çizilecek. Tabii İsrail'e yönelik uluslararası baskının artırılması gerektiği bir kez daha ifade edilecek. Toplantının gündem başlıkları arasında Gazze'nin güvenliği ve iradesinin Filistinler tarafından üstlenilmesi de var. Bu kapsamda yapılacak düzenlemeler de değerlendirilecek masada. Yine Filistin halkının meşru haklarının ve iki devletli çözüm vizyonunun muhafaza edilmesinin önemi de e, değinilecek. Şunu hatırlatalım. Eylül ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Gazze toplantısına katılmış, Trump ile yan yana oturmuştu. O sırada Trump, bu benim en önemli toplantım. Gazze'deki savaşı sona erdirmek istiyoruz. Sona erdireceğiz. Belki de şu anda sona erdirebiliriz ifadelerini kullanmıştı. Ardından ateşkes Mısır'da ilan edilmişti. Dediğimiz gibi İstanbul'da Gazze için kritik zirve toplantısı dakikalar sonra başlayacak. Ee, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ev sahipliğinde yine Gazze'deki insani tablo, ateşkesin geleceği ve bölgesel dayanışmada ele alınacak. Şunu ifade edelim. Zirveye Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Katar, Pakistan, Suudi Arabistan ve Ürdün Dışişleri Bakanları da bir araya gelecek diyelim ve sözü yeniden haberin merkezinden stüdyoya bırakalım.